Merhaba, bu videoda konumuz bademcik ameliyatı sonrası dikkat edilmesi gerekenler. Bademcik ameliyatı süreç doğru yönetildiğinde neredeyse risksiz ama kazançlarımız çok fazla, daha hızlı büyüyoruz, zihin gelişimimiz hızlanıyor, diş gelişimimiz, çene gelişimimiz güzel oluyor gibi avantajları var. Bademcik ameliyatında iki büyük sıkıntı var. Bunlardan bir tanesi ağrı. Ağrıyı önlemenin çok güzel bir yolu var. O da şu: saatli ağrı kesici kullanmak. İki farklı ağrı kesiciyi üç saatte bir değişerek kullanmak ağrı kesmekte çok önemli ve fakat ağrı olmadığında ağrı kesici vermezseniz ağrı yeniden başlar. Unutmayın, ağrının başladıktan sonra durması çok daha zordur. İkinci konu tabii yumuşak yemek yemek de ağrıyı önleyecektir. İşte dondurma, yoğurt, puding bu tip şeyler söyleniyor ama benim size söylemek istediğim ekstra şey, çiğnenebilecek şeyler de yiyebilirsiniz. Dişlerinizle küçük lokmalar halinde kulak memesi kıvamına getirebileceğiniz şeyler muz gibi çiğnenerek pekala yenebilir. Bu da insanın stresini azaltan bir şey. Ağrının çok önemli nedeni var, gece kurumaları. Gece ağzımız açık kalıyor ve kuruyor. Bu da ağrıyı arttırıyor. Bunu önlemenin yolu ağrı kesicileri gece saatinde de vermeye devam etmek ve gece verirken ağrı kesicileri mutlaka yanında bolca su vermek ya da süt vermektir. Önemli bir başka problem, yani ikinci ciddi sorunumuz bademcik ameliyatları sonrası kanamadır. Kanamayı önlemenin yolu yine yumuşak yemek diye bilinse de aslında en önemli şey hem iyileşmeyi hızlandırması, hem ağrıyı azaltması, hem de kanamayı azaltması bakımından protein ve kalsiyum alımını arttırmaktır. Bunun en kolay yolu marketlerde satılan proteinli sütlerdir. Erişkinlerde bir litre, çocuklarda yarım litre proteinli süt buna karşı birebirdir. Bir de unutmamalısınız, onuncu günde ağrılar durur ve hızlıca yemek yemeye başlarsınız ve o bölgedeki damarlar henüz ince cidarlıdır ve onlar kolaylıkla kopabilir. O yüzden on üçüncü günün sonuna kadar mutlaka yumuşak yemeye devam etmeli.